Ta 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 tam.
O ne baba?
Neye benziyor? Bir bakın bakayım neye benziyor.
Kedi kıyafeti mi?
Neye benziyor? Ben bizim Pamuk Prenses'e kıyafet aldım.
Alkış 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 alkış.
Alkış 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 alkış. Pamuk nerede?
Pamuk salonda galiba.
Pamuk. Salonda mı? Gelin çabuk. Anam pusmuş buraya. Bak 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 bak. Berat bak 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 bak. Neye pusmuş bak. Kaçın. Saklan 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 saklan.
Kaç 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 kaç.
Saklan saklan saklan. Dur. Dur bakayım ne yapacak. Bekleyin. Yavaş yavaş bize doğru geliyor. Bekleyin. Anam anam yine, <laughs> yine dibimde bitti.
Gelmiş. Gelmiş bile.
Yine ödümü kopardı ya. Pamuk gel bak biz sana ne aldık. Berat sen bunu giydirebilir misin Pamuk?
Giderim.
Hadi gel giydir bakayım nasıl olacak. Pamuk, Buğra Pamuk'u al sen. Sen Pamuk'u tutacaksın Buğra. Berat Pamuk'un kıyafetini giydirecek. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çıkardın mı Berat? Pamuk bak sana ne aldık. Bak bak bak. Oy cicili bicili şeyler aldık. Nasıl giydireceksin? O üste mi gelecek? Anam tutuyor eliyle. Giymek istemiyor. Buğra patiyi kurtar. Buğra patiyi kurtar.
Tutuyor eliyle. Pati.
Fatih.
<laughs> Berat giydir.
Fatih ben giderim, ben giderim.
Buğra sen ellerini tut kafasına geçirsin Berat.
Kafasını geçiriyoruz.
Heh. Bak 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 aynı bebek, aynı
Sonra patileri çıkartacağız.
Dur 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 dur
bebek, aynı bebek.
Patiler şuradan.
abi dur. Ya ben yaparım.
<laughs> Isırıyor mu? Kollarını geçir Berat.
Öbür kolunu geçirmedin ya.
Diğer kolunu, diğer patiyi.
Ha, öbür kolumu, öbür kolumu.
Heh. Onu da geçir. Tamam. Heh.
Fatih.
Şimdi giydir bakalım.
Giydirelim düzgünce.
Oy bir çevir bakayım.
Anam çok yakıştı.
Oy ben seni yerim. Berat baksana Berat.
Tatlı.
Oy ben seni yerim. Koy bakayım buraya, koy koy koy.
Koy bakalım.
Düzelt kıyafetini. Gözükmüyor ki kucağına aldığında. Vay ben seni yerim yerim.
Çok tatlı oldu.
Çok tatlı oldu çok çok. Ama kediler sana bir şey diyeyim mi? Kıyafeti sevmez. Kediler böyle boyuna şey zil takıyorlar ya. O falan tasma onu da sevmez.
Evet, tasma.
Kıyafeti de sevmez. Böyle huylanır ama biraz sonra bizim pamukçuk alışır. Koyalım bakalım masanın üstüne. Oy seni yerim. Tipe bak tam doldu ha.
Vallahi tam oldu.
<laughs> Demek ki pamuğun bedeni small.
Small mu aldın ona?
Evet dur bakayım. Bir dakika. Bakayım. Heh small aldım. Baksana S yazıyor orada.
E daha küçük baba.
Daha küçük. Oy seni yerim yerim. Ne yapıyor bu? Pamuk rahatsız mı oldun kızım? Ama çok yakıştı. Yalıyor.
Bence alışmaya çalışıyor.
<laughs> Bence de alışmaya çalışıyor. Baksana kıyafetine.
Çok tatlı oldu.
Çok tatlı oldu değil mi Berat? Oy yerim ben seni ya.
Evet.
Çıkarmaya mı çalışıyor? Ne yapıyor?
Çıkarmaya çalışıyor galiba.
Bak patileri kaldırıyor. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Rahatsız mı oldu?
Biraz kalsın üstünde çıkaralım. Fazla durmasın üstünde. Çünkü rahatsız oluyor ya.
Fazla durmuş. Evet.
Ama çok yakıştı. Atla Pamuk. Heh. Atla. Koş Pamuk. Bir top getirsene top. Top neredeydi o top?
Getirelim.
Az önceki top neredeydi Berat? Sen oynatıyorsun ya Pamuk'u. Bakın topun peşinde koşacak mı? Koş. Topu al gel.
O top arkanda.
Arkamda mı? Çıkar bakayım. Oraya mı? Oğlum sen koca topu oraya mı sakladın Berat? Ver bakayım bana. Pamuk gel. Berat hazır mısın? Hadi yuvarlıyorum. Allah. Sen de yavaş yuvarla. Aman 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 aman.
Baba sen de vur bir tane.
Aman aman kızım kıyafetini pek sevmiş pek sevmiş. Pamuk koş. Koş Pamuk koş.
Bu topu dene.
Allah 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 kuzu gibi zıplıyor ya. Hadi Pamuk seni şaşırtayım bir. Ha dedim o nedir gitti bak. Bak şimdi bunu atıyorum.
Hop. Pamuk koş. Koş kızım. Zıpla kuzu gibi. Allah kafaya bir şey çarptı. Acaba o neydi ya? Bir dakika şimdi bunu hangisini atacağım? Bak şimdi bak. Az önce sen şaşırttın ya Berat. Az önce Berat buna vururken yanlışlıkla vuramadı. Pamuk bir gitti öyle zannetti vurmuş. <laughs> Allah.
Onu tekrar yapayım mı?
Ah, Allah.
Tekrar yapayım mı?
<laughs> Geldi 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 geldi.
Tekrar yapayım mı?
Tekrar yap bakayım Berat. Hadi bakalım.
Baba kalsın getirdim.
Seni bekliyoruz Berat. Allah. Yok yemezler.
Onu bir kere
<laughs> Kandıramazsın onu, bir kere kandırabilirsin. Allah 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 Allah. Diğer topu yuvarla Berat.
Allah.
Kıyafetine bak, alıştı hemen ya. Hop. <laughs> Oy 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 oy.
Küçük topla oynamaya bayılıyor.
O yakaladı yakaladı yakaladı. Topu yakaladı benim kızım.
Çok tatlı görünüyor böyle baba.
Benim tatlı kızım kıyafeti yakaladı mı? Sen kıyafetini beğendin mi? Oh oh oh.
Baba, baba topu şöyle tutuyor ya.
Ne oldu oğlum? Hı hı.
Şöyle tutuyor o zaman çok komik oluyor.
Bak şimdi bak.
Çok şey oluyor ya.
Hop. Kuzu gibi ya, kuzu gibi zıplıyor bak. Hop. Bak bak hop hop hop.
Kocaman kocaman kocaman.
Berat küçük topu daha çok sevdi sanki. Bence sen küçük topu böyle zıplatarak bana at.
Kapının arkasına giriyor.
Kapının arkasından al Berat. Pamuktan al. Heh, zıplatarak bana at şimdi. Hadi. O sese de geliyor bak. Bana at, bana bana.
Babaya doğru.
Biraz hızlı atsaydın Berat ya. Hızlı at Berat.
Bir daha.
Hızlı atmasan dikkatini çekmez ki. Bak Berat. Bak böyle atacağım bak. Allah. <laughs> O kapının arkasını çok seviyor ya. Neyse Berat getir kıyafeti çıkaralım hemen. Berat sen çıkarabilir misin?
Hı hı.
Çıkar bakalım. İlk önce, hayır ilk önce sıyır sıyır sıyır.
İlk önce bu parça.
Böyle hiç kolunu molunu şey yapma. Kuzu gibi zıplıyor bu ya.
Dur dur dur.
Bence Buğra abi sen pamuğu tut. Berat sen de çıkar kıyafetini.
Tutayım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Berat. Çıkar.
Böyle kendi kıyafetini nasıl çıkarıyorsun? İlk önce boynunu. İlk önce boynunu.
Ha.
Evet.
Bak çıkıyor.
Bak böyle hop.
Abi sen
Aa çıktı bir anda.
Çıktı.
çıkarttın.
Bırak bakayım pamuğu şimdi.
Sen çıkarttın ama.
Pamuk gel. Pamuk gel, bununla oynayacağız.
Pamuk koltuğun altına girmek yok.
Gel. Hadi bununla oynayacağız. Fırla. Fırla.
Koş Pamuk.
Pamuk diyor ne oluyor ya? Az önce üstünde bir şey vardı şimdi yok. Berat at tekrar. At bakalım. Hop.
Küçüğü büyük dedim.
Fark etmez. Hangisini istersen.
Küçüğü daha çok seviyorum.
Hop. Büyüğü at şimdi. At at at. Hop. Pamuk bak sen şimdi böyle kuzu gibi zıpla tamam mı? Hop hop hop. Yok ya. Pamuk bu toplardan hevesini aldı bence.
Uyumak istiyor.
Pamuğa başka toplar alalım Berat. Işıklı toplar alalım. Fiu. Berat şimdi sen çekil oradan. Bana doğru gel. Hiç o tarafa gitme tamam mı? Gel bana doğru. Bu tarafa abinin yanına geç.
Gel yanıma Berat.
Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Pamuk bak. 1, 2, 3, 4. <laughs> Fırla. Gördün mü?
Koş Pamuk koş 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 koş.
<laughs> Nasıl gitti? Getir tekrar yapalım.